Herkese iyi akşamlar, hoş geldiniz. Ferda Hocam hoş geldiniz, Binnur Hocam hoş geldiniz. Ee, bir üç dört dakika daha bekleyelim isterseniz. Ee, herkes yavaş yavaş geliyor çünkü genelde büyük ihtimalle biz başladığımızda da gelenler olacak. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar tabii ki de.
Ferda Hocam, siz sunumu paylaşacak, sunum paylaşacak mısınız? Ona göre denetimi size vereyim.
Merhabalar öncelikle. Evet, ben bir sunum hazırladım. Ekrandan görmek daha kolay olabilir diye e, düşünüyorum.
Tamam hocam. Ben size, ben size oturum sahibi yapıyorum şimdi.
Evet.
Siz rahatlıkla paylaşabilirsiniz.
Binnur Hanım merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Merhaba hocam, siz de hoş geldiniz.
Ferda Hocam, dilerseniz e, sunumunuzu paylaşabilirsiniz. E, başlayabiliriz yavaştan. E, katılımcılar zaten yavaş yavaş gelmeye devam edecektir.
Tamamdır. Ben herkese geldikleri için teşekkür ederim. Umarım onların beklentilerini karşılayan bir sunum olur. E, bu sunumu bugün burası için hazırladım. Onun için ilk kez sunacağım. Ne kadar süreceğini tam olarak bilmiyorum ama gördüğüm kadarıyla oldukça butik bir e, grubuz. Onun için interaktif katılım da çok kıymetli olabilir diye düşünüyorum. Yani biraz daha erken bitirmeye çalışıp e, herkesin belki soracağı sorular varsa, katkıları varsa, deneyim paylaşmak isterlerse çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ona göre bitirmeye çalışacağım. Şimdi sunum açtığımda kimsenin yüzünü göremeyeceğim zaten. Onun için kamera açmayı talep etmeyeceğim ama e, sonraki kısım için biraz daha yüzlerinizi görebilirsem benim için de daha motive edici olur. Biraz daha temas etmiş oluruz. Uygun olanlar varsa çok sevinirim deyip ben ufak sunumuma başlayayım.
Şu an görebiliyor musunuz? Bir sorun var mı?
Hocam görünüyor şu an.
Tamam. Şimdi ben
Görünüyor, evet, sorun yok.
teşekkürler. Ben çok ufak kendimi tanıtayım. Ben çocuk ve ergen psikiyatristiyim. Ee, yaklaşık on yıldır bu alanda çalışıyorum. Ee, kronik hastalıklarla da asistanlığımda tanıştım. Oldukça ilgi duyduğum bir alan oldu. Çünkü getirdiği ek zorluklar vardı ve bu alanı tanımak aslında e, aileleri biraz da hissettiriyordu. Onun için de bu çalışmaya başladım. Şu anda kendi pratiğimde de belli yükler var. Hem gençler açısından hem aileler açısından e, bu yükleri biz gözlemliyoruz. E, fiziksel hastalık ile yaşamak ve bu hastalığa uyum sağlayabilmek çocuklar ve aileler için oldukça güç oluyor. E, fiziksel rahatsızlığı olan çocukların sağlıklı yaşıtlarına göre duygusal ve davranışlar, davranışsal sorunlar gösterme ihtimalleri de artıyor. Burada biraz zorluklardan bahsedeceğim. Bunların hiçbirini gözünüzü korkutmak için yapmayacağım aslında ama biz de gerçekten erken tanı, erken müdahale çok kıymetli. Yani bir davranış sorunu olduğunda çocukta bu davranış sorunuyla üç ay geçirmesiyle bir yıl geçirmesi ya da iki yıl geçirmesi arasında müdahale ve hani aldığımız yanıt açısından çok farklılık oluyor. Onun için burada görülebilecek zorlukları size bir miktar tanıtmaya çalışacağım. E, tanıyı ilk öğrendiğimizde aslında bu bir kayıp oluyor bizim için. Belki sağlıkla ilgili bir kayıp oluyor. Her ne kadar tam olarak öyle olmasa da hissettiğimiz şey çoğunlukla bu oluyor. Ve e, biz şok edici bir bilgi aldığımızda çoğunlukla burada gördüğümüz basamakları yaşıyoruz aslında. Önce bir şok ve inkar aşaması, sanki böyle bir şey yokmuş gibi ya da belki duyguları çok hissedemediğimiz bir dönem olabiliyor. Sonra niye benim başıma geldi diye bir kızgınlık süreci olabiliyor. Sonra pazarlık aşamasına geçiyoruz ve pazarlığın da işe yaramadığını fark ettikten sonra artık yavaş yavaş biraz daha mutsuzluk, keyifsizlik, bu süreci aslında daha idrak ettiğimiz bir süreç geliyor. Sonrasında da arkasından kabullenme dönemi geliyor. Yani evet böyle bir zorluk var ama ben bununla şu yollarla baş edebilirim ya da burada böyle böyle desteklerim var gibi. Biraz daha kabullenmeyle birlikte daha yol aldığımız bir sürece giriyoruz. Ee, ne gibi ruhsal sorunlarla karşılaşabiliriz? Uyum sorunları çok sık gördüğümüz bir durum. Burada hafif mutsuzluk, keyifsizlik gibi depresif belirtilerin eşlik ettiği bir uyum süreci de olabilir. Daha öfke, karşı gelme, davranış sorununun eşlik ettiği uyum sorunları da olabilir. Çoğunlukla biz bunu altı ayla sınırlıyoruz. Eğer bu süreyi geçtiyse e, burada artık uyum sorunu değil, daha çok tanılardan bahsetmeye başlayabiliyoruz. Uyum sorunları bazen en çok şiddetli olabiliyor. Yine bu noktada da e, destek Destek almak, o süreci konuşmak, e, gerekli müdahalelerin yapılması kıymetli oluyor. Depresyon biliyorsunuz mutsuzluk, keyifsizlik, içe kapanma, değersizlik düşünceleri, biraz daha bardağı boş tarafından bakma gibi e, süreçleri içeriyor. Kaygı, yani acaba gelecekte ne olacak, benim başıma bir şey gelecek mi, sağlığımı koruyabilecek miyim e, gibi e, hem hastalığa dair hem de genel hayata dair kaygı bozukluklarını tetikleyebiliyor. Davranış sorunları da daha çok işte belki bir zarar verme davranışı, eşyaları olabilir, kişinin kendine olabilir, çevresindeki kişilere olabilir. Ee, daha çok hani dışa vurum davranışları dediğimiz davranışlarla ilerliyor. Yeme bozuklukları, yemeğiyle ilgili bir kronik hastalıkta bizim çok sık gördüğümüz, yani çok sık derken şöyle aslında yani yüzde birin bir iki civarında görülür en minör halleriyle birlikte. Ama bir kronik hastalık olduğunda bunu biraz daha fazla görebiliyoruz. Çünkü yemeğiyle ilgili dikkatimiz ne kadar artarsa, oraya ne kadar çok uyarıda bulunursak e, biz de o kadar orayı önemsemeye başlıyoruz. Bu nedenle de yeme bozuklukları daha sık olabiliyor. Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ile ilgili de yapılmış çok fazla çalışma var e, çölyakta. Arttığına dair veriler var. E, yine otizm için aynısı geçer. Normal sıklığı ve uyku bozuklukları da daha sık görülüyor.